Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle otomobil dünyasının en merak edilen SUV modellerinden birini konuşacağız: 2026 Hyundai Tucson. Evet, Tucson zaten yıllardır Türkiye'de çok sevilen bir modeldi ama bu sefer Hyundai çıtayı daha da yukarı taşıyor. Yeni Tucson, sadece makyajlı bir model değil, neredeyse baştan yaratılmış bir SUV gibi duruyor. Hadi gelin, bu yeni canavara yakından bakalım. İlk olarak tasarım. Hyundai'nin son yıllarda izlediği parametrik dinamik tasarım dili 2026 Tucson'da tamamen olgunlaşmış. Ön yüzde devasa bir ızgara, gizlenmiş LED farlar ve daha agresif bir tampon yapısı göze çarpıyor. Aracın hatları artık daha keskin ama aynı zamanda aerodinamik olarak daha dengeli. Yan profilde ise güçlü omuz çizgileri, iri çamurluklar ve yeni jant tasarımları gerçekten dikkat çekici. Yani öyle sade bir SUV değil, gerçekten "ben buradayım" diyen bir tasarım var karşımızda. Arka tarafa geçtiğimizde ise ince LED stoplar, sportif bir spoiler ve artık Tucson'un imzası haline gelen tam genişlikte ışık barı sizi karşılıyor. Kısacası 2026 Tucson, hem şehirde karizmatik duruyor, hem de arazide güçlü bir SUV havası veriyor. Gelelim motor kısmına. Hyundai artık elektrikli ve hibrit teknolojilerde çok ciddi ilerlemeler kaydetti. Yeni Tucson'un motor seçeneklerinde hibrit ve plug-in hibrit versiyonların öne çıkması bekleniyor. Hibrit versiyon, hem performans hem de yakıt tasarrufu açısından kullanıcıya büyük avantaj sağlıyor. Yani artık hem şehir içinde sessiz bir sürüş, hem de uzun yolda güçlü bir tork deneyimi yaşayabileceğiz. Ayrıca Hyundai, yeni Tucson'un 4 çeker AWD sistemini geliştirmiş. Bu da demek oluyor ki, sadece şehir SUV'si değil, hafif arazi, kar, çamur veya dağ yollarında bile sizi yarı yolda bırakmayacak bir araçla karşı karşıyayız. Süspansiyon sistemi daha akıllı, daha dengeli ve sürüş konforu açısından sınıfının zirvesine oynayacak gibi duruyor. Peki ya iç mekan? Burası gerçekten başka bir dünya. Hyundai, 2026 Tucson'un iç mekanını neredeyse tamamen yeniden tasarlamış. Minimalist ama premium bir hava hakim. Yeni dijital gösterge paneli, geniş dokunmatik multimedya ekranı ve ambiyans aydınlatmalarıyla içeriye adeta lüks bir otomobil havası gelmiş. Malzeme kalitesi artmış, deri döşemeler yumuşak, dikiş detayları özenli. Orta konsol sade ama kullanışlı, tüm kontroller dokunmatik ve sezgisel olarak konumlandırılmış. Ayrıca arka koltuklarda da konfor artmış.
Diz mesafesi geniş, oturma pozisyonu rahat ve panoramik cam tavan ferahlık hissini ciddi anlamda artırıyor. Yeni klima sistemi ise artık hem ön hem arka bölgede ayrı ayrı kontrol edilebiliyor. Yani Tucson 2026, hem sürücü hem de yolcular için konforu en üst düzeye çıkarmış durumda. Teknoloji tarafında da Hyundai farkını ortaya koyuyor. Yeni nesil sürüş destek sistemleri, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, 360 derece kamera ve otomatik park asistanı artık standart hale gelmiş. Ayrıca yapay zeka destekli bir sürüş asistanı da geliyor. Bu sistem, sürücünün alışkanlıklarını öğrenip sürüş konforunu kişiselleştirebiliyor. Yani Tucson artık sadece bir araç değil, adeta akıllı bir yol arkadaşı. Fiyat konusuna gelirsek. Hyundai henüz resmi bir fiyat açıklamadı ama tahminlere göre Türkiye'deki başlangıç fiyatı 1.800.000 Türk Lirası civarından başlayabilir. Tabi donanıma, motor seçeneğine ve hibrit versiyona göre bu rakam 2 milyonu aşabilir. Ama Hyundai'nin genel stratejisi göz önüne alındığında, rakiplerine kıyasla fiyata performans dengesi çok güçlü olacak gibi görünüyor. Peki önceki Tucson'la farkı ne? Eski Tucson zaten tasarım olarak modern bir SUV'du ama biraz daha sade ve konfor odaklıydı. Yeni Tucson ise artık hem daha cesur, hem daha teknolojik, hem de daha çevreci bir karaktere bürünmüş durumda. Yani klasik Tucson kullanıcıları, evet, bu hala Tucson ama çok daha ileri bir versiyonu diyecekler. Sonuç olarak 2026 Hyundai Tucson, sadece bir yenileme değil, tamamen yeni bir sayfa. Güçlü, konforlu, teknolojik ve çevre dostu. Hem şehir SUV'si isteyenler hem de zaman zaman doğaya kaçmak isteyenler için mükemmel bir denge sunuyor. Bu araç sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı haline gelecek gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yeni Tucson'un tasarımı ve özellikleri sizi etkiledi mi? Fiyat performans açısından beklentileri karşılayabilir mi sizce? Yorumlarda fikirlerinizi yazın, konuşalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni otomobil videoları için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın ve her zaman olduğu gibi, yolda kalın ama keyifle.